Güzel bir Almanya gününden herkese selamlar dostlarım. Şimdi tabi biliyorsunuz Ramazan'dayız. Arkadaşlar niyetli. Herkes niyetli tabii ki. Şimdi kimseyi de yormak istemiyorum fazla. Arkadaşlar videoma geçmeden önce size belirtmek istedim. Bazı konular var. Kanalımı büyütmek istiyorum. Bana destek verirseniz kanalıma abone olup beğenip paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Yorum yazabilirsiniz. Fark etmez yorumlar. Yani çok aşırı derecede böyle insanı incitmeden yorum yaparsanız ben hepsine dönüyorum arkadaşlar. Şimdi konu arkadaşlar şöyle. Ben 8,5 yıl önce buraya nasıl geldim? Ne şekilde geldim ve buradaki yaşadığım süreci anlatacağım dostlarım. Bugün köyde gidemeyeceğiz. Onun için geçmişi ve şimdiki durumumu anlatacağım arkadaşlar. Ve videoma da geçmeden önce yine belirtiyorum. Kanalımı büyütmek istiyorum. Destek verirseniz sevinirim. Teşekkür ederim. Geçelim şimdi videomuza. Şimdi arkadaşlar yıl 2015 Ekim ayı arkadaşlar. Daha önceden yani biz Ağustos gibi böyle niyetlendik. Yani bu Almanya'ya gelmek istedik. Burada iş var şeyinde geldik. Bekledik işte Eylül dersen Ekim'de haliyle buraya geldik. Ve arkadaşlar size şunu anlatayım. Geldik ama yabancı dilimiz yok yani Almancamız hiç yok yani arkadaşlar bakın. İnanın bir ikiyi zor şey yapıyoruz. Keşke yani birkaç kelime öğrenseymişik. Neyse ama sağ olsunlar burada Türk arkadaşlar var. Onlar bize konuyla alakalı çok yardımcı oldular. Şimdi onlar bize hem yolu gösterdiler hem iş konusunda bize çok yardımcı oldular. Kaldığım yer ilkinde arkadaşlar bir sağ olsunlar bir dernekte kaldık. Kira falan buluncaya kadar. Daha sonra kira bulduk. Kiraya geçtik ama iş bulamadık. İş hazır olarak geldik ama tabii haliyle burada herkes kendi dostunu, arkadaşını bir yerlere gelen kişiyi yerleştiriyor haliyle. Bizimki de öyle oldu. Neyse biz de boş vakitleri değerlendirelim diye tabii Almancayı bir iki kelime öğrenmeye başladık. Hafta sonu iş bulduk arkadaşlar. Hafta sonu bir gün işe gidiyorum. Daha sonra bir inşaat firmasına bir Türk abimiz vardı. Onun firmasına Girdik. Bir hafta 15 gün kadar orada çalıştım ama ben bir firma vardı, oraya CV vermiştim. Şimdi siz CV dediğinde anlarsınız. O firmadan haber geldi bana. Böyle hafta içinde de gelebilir misin diye. Tabii gelirim dedim. Yani inşaattaki arkadaşla konuştum. Bunları size detaylı olarak anlatıyorum arkadaşlar. Yani bakın buradaki süreci anlatıyorum size. Dedi ki Ahmet'im dedi hiçbir sıkıntı yok dedi. Ben senden razıyım. Abi ben de senden razıyım dedim. Sağ ol dedim. Akşamından da bana parayı getirdi verdi sağ olsun. Bakın bu Türk abimiz. Çalıştım. Haftanın tamamen parasını bana akşamından çekmiş getirmiş. Elime teslim etti. Öf, Aralık ayı geldi arkadaşlar. Bana o yani hafta içinde birkaç gün çağırmıştı beni ve hafta içinde yine böyle çağırdı. Sağ olsun bana dedi ki seni dedi yarım aldım maaş olarak dedi. Yarım maaş. O ne? Bana bir açıklama yapar mısın dedim. Yani anlamıyorum. Ben pek anlamıyorum dedim bu işlerden. Sağ olsun bana dedi ki işte yarım maaş neyse 1300 alıyorsan 650-700 alacaksın. Okey. Tamam dedik yani hiç olmaktansa şimdi buraya gelmişiz. Çoluk çocuktan ayrılmışız arkadaşlar. Mecburen kabul ettik. Ve dostlarım Aralık ayında bana dedi ki böyle yarım alıyorum. Tamam dedim kardeşim olur. Kabulümüz var. 23 Aralık'ta arkadaşlar bunların burada Noel kutlamaları var. Bana dedi ki abi dedi bak sana ne diyeceğim dedi. Şimdi bizde izinler var dedi. Seninle dedi gel dedi büroda konuşalım. Gittik büroya. Bir kağıt çıkardı. Böyle 3-5 tane kağıt çıkardı. Dedi ki abi ben dedi sen dedi full zamanını alıyorum dedi. Yani sürekli çalışan olarak alıyorum dedi. Of dedim be. Allah razı olsun kardeşim senden dedim. Neyse ama dedi şöyle bir şey var dedi. İstersen dedi bir memleketine git. İstersen dedi devam et çalışmaya. Dedim ben bir gideyim. Abi ben şey yapayım zaten dedim Ağustos'ta gideriz. Daha bir 8 ay sonra anca gideriz. Tamam abi dedi. Tabii bir arkadaş vardı. Onun arabasıyla çıktık yola. Ya bu insanlar harbiden gerizekalı. Geç mi kalacaksın ha? Tövbe yarabbim estağfurullah. Çıktık yola, gittik memleketimize İzmir'de. Ayın birinde arkadaşlar uçağa bindik. İkisinde işbaşı. Yani Ocak'ta ve Başladık çalışmaya bir fabrikada. Çünkü yazlı kışlı arkadaşlar. Şimdi hani belki maaşı ucuz olabilir, düşük olabilir. Şimdi köftede kebapta çalıştığın gibi değil, ya da inşaatta çalıştığın gibi değil. İyi para alırsın tabii ki ama şimdi burada sürekli sigortam var, işte bütün haklarım var. Onun için biz de devam ettik. Belli bir zaman orada çalıştık. Sonra arkadaşlar firmayı haliyle daha böyle bir farklı iş macerasına atıldık. Firmayı değiştirdik. Ama hafta sonları yine aynı firmada çalışıyorum şimdi arkadaşlar. Onun için bugünlerde de yani kolay gelmedik. Bakın arkadaşlar. Burada bayağı bir zorluklar çektik. Ben 2 yıl boyunca bisikletle gittim işe arkadaşlar. Size onu da söyleyeyim. 2 yıl boyunca işe bisikletle yaz, kış, kar, yağmur, çamur demeden dostlarım. Bakın eksi 19 dereceyi gördüm. Ağzım burnum dondu, konuşamadım. Bisikletle gidiyorsun. O eksi 19'da daha da fazla bir şey yapıyor. Soğuk tabii suratına vuruyor. Yarım saat kendime gelemedim. Yarım saat kendime gelemedim. Ağzım burnum birbirine karıştı. Yüz felci geçireceğim neredeyse. Ama sonra arkadaşım biri bana kar maskesi var dediler. Ondan al, daha iyi olur. Suratın sıcak. Çünkü çoğu burada öyle. Bulduk bir kar maskesi. 20 euro arkadaşlar. İnanın o şeyi suratımıza fazla şey yapmasın. 2 yıl boyunca bisikletle gittik. Daha sonra bir tane ucuz bir araba. Ucuz değil, pek ucuz değil arkadaşlar. Mercedes A140 diye bir mavi araba. Onu çok seviyordum ben. Aldım 1300 euroya. Onu ben 4 sene kullandım dostlarım. O 4 sene zarfında ben daha sonra bir başka marka arabalar da aldım. Şimdi kullandığım arabayı da aldım. Diyeceğim, zorluk çekmeden arkadaşlar refaha eremiyoruz. Bunu sizlere anlatayım. Şimdi de burada çok şükür bazı durumlar çok daha iyi oldu. Memleketten arkadaşlar yer aldım, oraya yazlık yaptım. 8 sene içinde, 8 sene zarfında bakın yani çalıştım mı burada Allah veriyor. Mesleğimiz olacak arkadaşlar. Mesleğimiz var ama mesleğimizi yapamadık. Bu işe girmiş olduk. Başka yani ne diyeyim artık, bu kadar dostlarım. Yani bizim şeyimiz, olayımız. Ama benim sizlere söylemek istediğim, yani burada çalışırsam var arkadaşlar.
Bizim şimdi arkadaşlar burada lastikte bir sıkıntı var. Bizim garaj var burada. Lastik patladı. Diğer arabanın. Onu şey yapmaya geldik. Lastiğine bir tane pompa aldım arkadaştan. Gittim. Şimdi orada şey yapacağız. Sonra o tamirci arkadaşa götüreceğiz arabayı. Dostlarım burada araba inanın lüks değil. Burada her çeşit araba var. Lüks değil. Ama zorunlu. Yani burada işe arabasını kendi arabana gidiyorsun. Burada servis olayı yok. Dediğim gibi bak ben 2 sene boyunca bisikletle gittim. Burada kendi arabanın her şeyini yani bunun şeyini hiçbir şeyini ödeyen yok sana. Her şeyini kendin cebinden ödüyorsun. Yani servis parası, yemek parası hiçbir şekilde firma bunları karşılamıyor. Şimdi dostlar, şimdi bir de şöyle bir şey var. Eğer ki buraya gelebilirseniz, buraya bakın diyorum Almanya'ya gelebilirseniz, öyle bir imkanınız varsa, yani yapabiliyorsanız o imkanlarla elinizde bir de meslek varsa dostlarım, içilmez kaftan derler ya. Yani şöyle bir şey, hayatınızın en önemli, en iyi ve en sıkıntılı kararını verebilirsiniz. Dersiniz ki ya biz işte Avrupa'ya gideceğiz ama yalnız, ilk önce yalnız gelmenizi tavsiye ederim. Buradaki düzeni kuruncaya kadar. Çünkü burada kira çok kolay bulunmuyor dostlarım, size onu söyleyeyim. Ha tek oda olarak WG diyorlar burada, tek oda olarak bulabiliyorsun. İşte onun için diyorum dostlarım, yani burada ilk önce ailenizi getirmeden önce kendiniz gelip buradaki düzenini kurup öyle ailenizi getirebilirsiniz. Tavsiyemdir. Hani buraya atarsanız kendinizi, iyi bir iş bulursanız ve mesleğinizdeki bir iş bulursanız. Bak buradaki hangi meslekler şey arkadaşlar, kaynakçı, berber, bakın yani frizör. Bunlar her halükarda adam arıyorlar arkadaşlar bakın. En önemlisi bunlar. Ha, sonra ben hafta sonunda hafta sonunda bol iş var, çok iş var. Onu da bulursunuz. Bir de şöyle bir şey var şimdi burada, bir de şimdi hükümet, buradaki hükümet arkadaşlar yeni bir kanun demeyelim de yani bir bu emeklilerle ilgili bir şey önerge sunacaklar.
Emekli maaşlarına 13. maaş vermek istiyorlar. Düşünün arkadaşlar, yani ilave zam demektir bu. Yani bir maaş verecekler ama onu diyelim ki herkes farklı alıyor ama 1000 euro verseler ki burada nereden baksanız bir 800 euro, örnek diyorum 850 euro yani atıyorlar. Bunun şeyini kesecekler. Ne onun adı? 800 de hadi. Vergisini kesecekler. 800 euro net cebe girecek bir yılda. O emekliler için de biçilmez kaftan. Ben arkadaşlar bu şehirde böyle yaşıyorum. Bakın şehri de göstereyim yine de. Bak hep burada eski, yani benim köyde eğlence yok denecek kadar az arkadaşlar. Yani gençler için var. Yani biz tabii kafelere gidersin, oturup sohbet edersin. Yani hayır ben istemiyorum, ben şurada şunu yapacağım dersen, yani gezeceğim dersen şehirler var. Yani büyük şehirler var yakınımızda. Bir tanesi 60 kilometre, bir tanesi 30 kilometre. Biz tam <laughs> yani merkezde ortada bulunuyoruz desek. Ama bu da buradaki bizim yaşadığımız şehir de çok eski bir şehir arkadaşlar. Yeni kurulan şehirler daha farklı, modern olarak görünüyor ama bizimkisi eskiden burası büyük şehir olarak diyelim, siz anlayacaksınız mı? Yani öyle desem. Daha sonra öbür şehirler büyümeye başladığından dolayı burası biraz daha küçük kaldı ve göç almıyor burası fazla. Çünkü belediye yani burada inşaat vermiyor arkadaşlar. Çok eski evleri yıkacağım ben burasını, izin alıp da yıkabilip de hani evin sağlamlığını ölçüp yıkabilirsin şey verirlerse o zaman tabii ki haliyle o evi yıkıp yerine yeni yapılıyor. Ama çünkü köylere çoğunlukla yönlendiriliyor. Şehire falan fazla yönlendirilmiyor arkadaşlar. Bazı şehirlerde büyümek için kendi yerel belediyeleri izin veriyor işte. Yol gösteriyor, toprak satıyor ucuza. Adamlar ev yapıyorlar kredi çekip. O da nasıl yapıyor? Arkadaşlar sana o toprağı aldıktan sonra, o arsayı verdikten sonra sana 2 ay müddet veriyor evi başlaman için. Başlamazsan alıp senden başkasına şey yapıyor, veriyorlar. Bu şekilde. Yani teşvik bir anlamda. Böyle kolay kolay sana yani nasıl anlatayım arkadaşlar ya size? Yani vatandaşlık satılmıyor. Burada şey de satılmıyor yani. Adam sana diyor ki yapabileceksen vereyim diyor. Yaparım diyorsun ama işin içine girdikten sonra yapamıyorsun. Senden alıyor sonra onu. Başkasına veriyor. Böyle arkadaşlar. Yani bizim hayatımız bu şekilde idame ediyoruz buralarda.
Daha sonra ben hanımı getirdim buraya. 2 sene sonra hanımı getirdim. 2 sene yalnızdım. 2 sene sonra hanımı getirdim. Onunla beraber de böyle bir 6-7 ay haliyle şeysiz gezdik. Arabasız. Ona da iş bulduk. İş vardı. Daha işte sonra kız kardeşi geldi. Böylece burada çoğaldık. Zaten çok Türk var arkadaşlar ama bizim kendi şeyimizde mürit ne derler hani bu insanımız böyle buraya geldiler, çalışıyoruz işte. Daha sonra büyük baldız geldi. Onun çocukları geldi. Damat vardı, onu getirdik. O da 5 sene oldu geleli haliyle. Burada çalışıyoruz. Herkesin işi var. Yani burada işsiz kalacağım diye bir şeyi yok insanın. Bir şekilde sen kendini bu iş yerinde garanti alıyorsun. Çünkü 6 ay çalıştıktan sonra 6 ay sonra eğer ki 6 ay sonra seni işten çıkarsa bile sen ne diyorlar? Hani işsizlik parası direkt alabiliyorsun. Ama seni o işsizlik parası verdikleri yerde bir ay anca rahat bırakıyor. Daha sonra sana şey yapıyor. Ne başlıyor mektup göndermeye. Git şu firmaya, git şu firmaya. Oraya yapabileceğin işse onlar seni alacaklar. Bakıyorlar, seni deniyorlar. Olacak diyor. Başlıyorsun. Böyle bu şekilde arkadaşlar. En basiti size bunu anlatayım. Ama meslek varsa gene çok çok daha iyi. Yani elleriniz altın keser burada. Arkadaşlar şimdi burada bir dostumuzu ziyaret ettik. Şunun arkada zaten şeyi. Bu da bir köy arkadaşlar. Böyle artık gezme imkanlarımız oluyor. Çünkü artık yaz geliyor biliyorsunuz, ilkbahar. Çiçekler açmaya başladı ağaçlarda. Neyse dostlarım diyeceğim yani fırsatı olan çıkı çıkı versin, buraya gelsin arkadaşlar. Mesleği olanlar gelsin. Yani bir de biraz da Almanca öğrenin arkadaşlar. Bak bunlar hayatın gerçekleri. İstiyorsanız burada çalışmak, güzel para kazanmak, buraya muhakkak gelin. Gelmeyin demiyorum hiçbir zaman. Hiç kimseye demedim, demem de ama az bir şey dil öğrenin. Burası da bakın Undo Kebap 63. Urfalılar müthiş döner yapıyorlar arkadaşlar. Pizza döner yapıyorlar. Onların da yemeğini yedik. Öyle arkadaşlar. Şimdi benim şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Devam ediyoruz. Evet dostlar. Şimdi bir günü daha böyle kapattık. Bir arkadaşın yanına gittik. Dediğim gibi bir arabada bir sıkıntı var. Lastiğe vida batmış arkadaşlar.
Gittik onu yaptık. Dediğim gibi burada hep böyle günler sıkıcı değil. Ama kışın hakikaten sıkıcı oluyor. Yazın tabii hareketli oluyor. Tabii yaz da geliyor arkadaşlar. Şimdi mecburuz. Gezeceğiz. Videolar yapacağız. Şimdi bugün buraya nasıl geldim o hikayeyi anlattım sizlere. Yani o videonun başında zaten anlayacaksınız. Buraya yani benim geldiğim zamanlarda sıkıntı yoktu arkadaşlar. Pek fazla ekonomik sıkıntı yoktu ama şimdi gerçekten sıkıntı var. Yok değil. Ama burası farklı arkadaşlar. Şimdi kim ne derse desin. Tabii Avrupa diye garın demiyorlar. Burada hem yaşam standartı yüksek hem iş bakımından bugün bırakıp yarın başka iş bulabiliyorsun. Her zaman yani boş kalıp kalmıyorsun. Ya boş kalacağım desem bile 6 ay 7 ay çalışıp işten diğer işe geçmek için 5-6 ay beklerim dersen öylesine de tabii işsizlik parası alıyorsun ama biraz düşük alıyorsun onu. Abi akşam oldu. Gördüğünüz gibi artık biz de toplanıyoruz dostlarım. Şimdi işimizi gördük, arabamızı da hallettik. Diyeceğim arkadaşlar, yeni videolarda görüşeceğiz. Bir sonraki videomuz inşallah köy videomuz olacak. Çünkü bugün size buraya nasıl geldim onu anlatmaya çalıştım. Buradaki hayatı anlatmaya çalıştım. Görüşmek üzere dostlar.